Merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> ya niye top atıyorsun arkadaşlar? Bugün siz, sizlerle beraber masamı yeniliyoruz. Vlogu çekiyorum. Ee, şimdi bak. Seni odadan çıkartırım. Arkadaşlar yanımda bu sinir bozucu ee, kardeşim var yine. Sus sus sus. Video çekiyorum. Arkadaşlar şimdi vi, e, dolabımın baş, baştaki hali böyle. Şöyle bakayım bir göstereyim.
Mor, mor.
Şimdi bunu düzenleyeceğiz bu dolabı. Arkadaşlar ben hemen buraya bir tane geçiş ekliyorum. Evet, ekleyeceğim.
Ama kalem
Arkadaşlar burada bu mal var. Ee, şimdi benim dolabımın hali böyle. Şimdi daha güzel göstereyim. Şöyle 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 şöyle. Şimdi ben buraya geçiş ekleyeceğim arkadaşlar. Kerem, ke, bir çekil. Çekil bir çocuğum. Çocuğum çekil. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Tamam. Şimdi arkadaşlar <laughs> Kerem çıkartırım seni odadan.
çıkar.
Arkadaşlar böyle şimdi ben buraya geçiş ekliyorum. üç, iki, bir. Arkadaşlar son hali böyle. Bakın burada işte şeylerim var. Burada buraya dizdim böyle. Bunlar var burada da böyle böyle yukarısını pek düzenlemedim. Ama çok güzel olmamış mı? Hadi. Ama posteri nereye koydum ya? Neyse. Hadi bye aşklarım. Bye.